Bornova Belediyesi tarafından tarihi Büyük Çarşı içinde yapılan ve toplam beş yüz elli iki öğrencinin yararlanacağı yurtlardan birinin yapımı bitti, diğerinin ise bina güçlendirme çalışmaları tamamlandı. sekiz yüz elli metrekare inşaat alanına sahip dört katlı binanın elektrik, su ve doğalgaz tesisatları da döşendi. Tamamı kadınlardan oluşan mimarlar ve denetim ekibi bina ile ilgili son detaylar üzerinde çalışıyor. Kız yurdunun yükseldiği binanın arsasını hayırsever Sevgi Ataca bağışlamıştı. Bu kız yurdunun yanı sıra Bornova'nın merkezinde satın aldığı sekiz katlı binayı da aynı amaçla projelendiren Bornova Belediyesi, dört yüz kırk öğrenciye barınma imkanı sağlayacağı yapının güçlendirme çalışmalarını tamamladı. İlk üç katı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile birlikte yapılacak binanın geri kalan işlerinin tamamlanması için önümüzdeki günlerde ihaleye çıkılacak. yüz elli bin öğrencinin şehir dışında üniversitesi okumak için geldiği İzmir'de yurt kapasitesinin yetersiz olduğuna dikkat çeken Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ, daha aydınlık bir gelecek için kız çocuklarımızın eğitim alması, kadınlarımızın iş ve sosyal hayatın içerisinde daha fazla yer alması çok önemli dedi.